Bugün yine bir Ford Explorer ile beraberiz. Onur Bey'in aracı. Araçla ilgili birkaç şey sizinle paylaşmak istiyoruz. Aracın iç dizaynı ile ilgili çok hoşumuza gitti bizim. Sizlerle de paylaşalım istedik. Bakın şu gösterge ekranı şöyle hareketli oynayabiliyor Kuzeyciğim.
Burada bir depolama alanı var.
Çok iyi. Çok güzel. Harika. <laughs> Çok iyi.
Burada da geniş bir alana sahip.
Değil mi? Tabletler falan girebiliyor buraya.
Evet. Aynı zamanda kısa bardaklar için de bir plastik oluşturmuşlar. Onu da bu alana koymuşlar.
Araç 52 kW, 11 kW ile şarj oluyor. Şöyle gösterelim. Cihazımız her zamanki gibi goe taşınabilir mobil şarj cihazımız. Hayırlı olsun aracınız. İyi günlerde kullanın.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.